Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ikimizin oyuncağımızı açacağız. Üç tane
Üçüncü oyuncağımız.
deniz kızları var kardeşler. Şimdi hadi açalım. Şuradan açma yerini görmüştüm ben.
Evet.
Bir dakika, bana kutuyu verebilir misin açmadan önce? Ben kutunun arkasında şöyle yakından bir arkadaşlara gösterebilir miyim? Çünkü orası çok eğlenceli gibi duruyor. Evet arkadaşlar, burada bir tane mor deniz kızı var. Burada bir tane pembe deniz kızı var. Bir tane de sarı deniz kızı var.
Ben bunu istedim.
Ortada da bir tane yunus balığı var. Ama oyuncağın arkası gerçekten çok renkli ve çok eğlenceli. Dönüyoruz hemen önüne. Şöyle bakıyoruz. Aa, buradaki deniz kızları da çok tatlıymış. Sarı deniz kızımız var yine. Pembe deniz kızımız var ve mavi deniz kızımız var. Şimdi Zeynep sizler için bu oyuncağı açacak.
Hadi başlayalım. Vıcık vıcık konuşmak için. Hadi açalım açalım açalım. Açamıyoruz arkadaşlar. Hemen açıyoruz.
Tamam gel, bu arada Özkan oyuncağıyla oynamak istiyor. Sen de gel ablanın yanına o zaman. Oraya koyayım oyuncağını.
Yok. Yok anne ye ye.
Gel. Buraya gel. Ablanın yanına gel. Özkan oyuncağıyla oynamak istiyor arkadaşlar.
Ama
O bize eşlik etmek istemiyor çünkü.
Açmaya başladık arkadaşlar. Açıldı bile. Oh arkadaşlar, birazcık zor açılıyor. Ama yine de açtık. Ama şimdi
Onların içinden lütfen şimdi oyuncakları tek tek çıkarabilir misin?
çıkaramıyoruz.
Neden?
Bakın. Bunu makasla kesmek gerekiyor.
Bakabilir miyim? Bakabilir miyim? Bana yaklaştırabilir misin? Uzanamıyorum lütfen. Aa, bakacağım. Bunun bir tane daha şeffaf şey yapmışlar, kutu yapmışlar sanki çıkmasın hiç kızlar diye.
Arkadaşlar ben nasıl açacağımı biliyorum.
Buldum, buldum, buldum. Oley. <laughs> Yine anne farkı. Kızları bize tek tek çıkıp gösterir misin güzelce yakından?
İlk önce bunu göstereyim. İlk önce şurada şunu göstereyim.
Bakalım bir. Ama yaklaştırmıyorsun, yaklaştırmıyorsun.
bak benim de
Evet.
Arkadaşlar bunlar denizlerde böyle hop içine girip yüzüyorlar.
orada.
Saçları ne kadar güzelmiş. Capcanlı bir mavi.
Evet. Şimdi de pembe deniz, sarı deniz kızımızı gösterelim.
Of, sarı da ayrı bir havalıymış yani.
Yani güneşe benziyor.
Evet, aynen.
Şimdi bunu da gösterdik.
Çok güzel.
Sırada pembe deniz kızımız.
Evet, çok güzel. Pembe de çok güzelmiş.
Evet. Şimdi de hadi saçlarınızı azıcık tarayalım.
Hangisiyle tarayalım siz karar verin.
Ben onların sesi olmak istiyorum şu an. Onların yerine karar vermek istiyorum.
Hadi karar verin.
Şu.
Bu mu?
Evet, çok beğendim ben onu. Arkadaşların yerine ben karar verdim.
Belki de şu olabilir, çiçek şekli gibi.
Evet, o da olabilir. O da çok güzelmiş.
Hadi alalım.
Tarakların hepsi birbirinden güzel yalnız.
Alıyoruz hemen. Ah, aldık.
Arkadaşlar çok eğlenceli. Saçlarını tarayacak Zeynep şimdi.
Bak. Çünkü
Özkan da balık avlıyor bu arada. O da boş durmuyor arkadaşlar.
onlar bir bu o kardeşi balık tutuyor onlara çünkü onlar yemek için.
Evet, ben de işte bu.
Evet, evet. Harika.
Bu mu kardeşi bu?
Tarıyoruz vıcık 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 diye.
Bak bu mu kardeşi bu mu?
Evet. Evet.
Tamam, bunun saçını taradık.
Bak bu mu kardeşi?
Sen şöyle kuaförde şöyle bir kal bakalım.
Bak bu mu kardeşi bu mu?
Tamam, şimdi bunu yerine koyalım hadi.
Bir adada bak bu mu adedik. Adedik.
Evet, alamıyoruz çünkü.
Aa arkadaşlar çok özür dilerim. Bu arada Özkan'a dikkat vermemiştim. O arada Zeynep'le ilgileniyordum.
Baba bak.
Size ne demek istiyor biliyor musunuz? Bu yengeç de diyor, küçük yengeç diyor. Bu büyük yengeç. Bu ikisi aynı demek istiyor. Ben şimdi anladım. Ona dikkat etmemiştim. Aferin sana. Aynı değil mi onlar? Bu babası, bu da oğlu.
Bu ha bu olur. Bu ne baba?
Evet. <laughs>
Ha bu. Ne? Anne.
Anne mi olsun? Ha, çünkü onun yavruları var değil mi?
Bu. Bu.
Hadi baba olsun. Abi olsun.
Ha bu abi değil.
Ne?
Hadi anne.
Ganga.
Kanka. Kanka. <laughs> Kimin kankası?
Abi.
Abinin kankası. Harika.
Arkadaşlar galiba bu şey olsun. Abi, abla olsun, pazara gitmiş annesi, ablasına bırakmış çocuğunu.
Olabilir. Olabilir. Gayet mantıklı. Şimdi senin saçlarını tarama işin nasıl gidiyor?
O zaman size göstermek
Bize anlatabilir misin arkadaşlar?
Ben bununkini böyle koyduk.
Çok merak ediyorlar.
Şimdi de bunu taradık büyük tarakla.
Evet, çok güzel, harika.
Sen de şuraya geç bakalım küçük hanım. Sırada sizin dediğinizle tarayacağız.
4 ay.
Osman dağıtmak.
Bu oyuncaklar gayet uygun fiyata alınabilecek oyuncaklar arkadaşlar.
Oo arkadaşlar, bunun saçı daha güzel olmuş.
Oyuncak için çok çok pahalı markalara gidip çok paralar vermeyin. Bu oyuncaklar da gayet güzel ve eğlenceli.
Arkadaşlar bakın bununki yapışmış sanki birbirlerine.
Bana bak ama bana bak.
Evet, evet. Yağlanmış, saçı yağlanmış. Belki de yıkanması gerekiyordur.
Belki de bunları şey yapmışlardır. Yağ yapmışlardır.
Evet, saç senin tokanla aynı onun saçları.
Bunu şeyden yaptılar, yapıştırıcılardan yapmışlar. Bir de bakın nasıl oynuyor kafaları böyle. Kafasını da çeviriyoruz yine ki.
<laughs> Evet, bu oyuncaklar da gayet güzelmiş. Biz bu bebeklere bayıldık.
Arkadaşlar.
Biz bu bebeklerle aslında başka zamanlarda başka videolarda çekebiliriz. Çünkü çok eğlenceli.
Bunlarla belki de bizim balkonumuz var aşağıda. Orada su doldurup çekebiliriz belki böyle yüzdürmesini.
Evet.
Aa, çok iyi bir fikir. Süpersin. Bayıldım. Doğru. Bizim balkonumuzda havuz kurabiliriz ve bu deniz kızlarını suda
Göbek.
Hani bizim bir büyük bir havuz şeyimiz vardı ya, onun içine doldururuz sularımızı.
yüzdürebiliriz. Harika.
Sonra da oyun oynarız. Bakalım bu nasıl tarıyormuş. Hadi başlayalım. Şimdi o nasıl tarıyormuş diye bir bakalım.
Taktik anne.
Hadi bakalım bu nasıl tarıyormuş diye bakalım.
Onu da deneyelim.
Yok.
Onu denedikten sonra arkadaşlara bay bay diyelim.
Arkadaşlar o nasıl çıktı öyle?
Ole.
Ama Özkan lütfen, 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 ama oyuncağımız daha çok yeni. Koy yerine, balıkları koy yerine. Koy yerine oğlum balıkları.
Aa, bu arkadaşlar bu çok yumuşak tarıyor.
Hemen bozmayalım. Tara bakalım.
Bakın.
Oda, oda.
Bütün tarakları denedin mi?
Evet.
Tamam, harikasın.
Ama arkadaşlar bunu daha denemedim. Bunu da deneyelim, kapatalım videomuzu.
Tamam, onu da dene o zaman. Bekliyoruz biz. Hangisi sıra? Hangisinde sıra? Ama o şey, o fön makinesi. Kurutmak için saçları.
Hayır bu şey boyama.
Fön o fön. Fön şey yap böyle. Vuuu, evet, üflet. Ay, harika.
Hadi bunlar ilk önce bir yüzsün.
Evet, saçları ıslandı.
Bu sanki şeye benziyor, suya benziyor.
<laughs> Mavi olduğu için değil mi?
Bu da şeye benziyor. Şu ev var ya, ona benziyor, pembe gibi.
Evet, harika.
Onun da videosunu çekmiştik. Siz hatırlıyorsunuz galiba.
Evet.
Onun da videosunu.
Evet, evet, evet. Hepsini denedik arkadaşlar.
Bu da.
Bütün tarakları da denedik.
Bir dört, bir dört.
Kurutma makinesinde bir şey mi söyleyeceksin? Söyle.
Bak, birlikte bunu orada aç, böyle al, böyle bunu da böyle bir
Balığı alalım, oraya mı koyalım?
Ha bu ne?
Masaya mı koyalım? Masaya koyduktan sonra da yerine koy. Yuvalarına koy.
Hadi yuvalarına koy şimdi Osmancık gıcık.
Böyle.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı arkadaşlara Özkan?
Yok.
Yok mu? Peki bye bye diyor musun onlara?
Ama
Öpüyor musun?
Bay bay arkadaşlar.
aman at, aman
Abone ol. <laughs> Bir daha söyle bir
Abone olmayı
at,
dakika.
unutmayın.
aman at.
Peki Özkan. Arkadaşlar.
Abi
Özkan beni dinle ne olur, çok tatlısın.
abi düştü.
Evet, alacağız. Arkadaşlar. Özkan lütfen. Bunu kaçıramam. Arkadaşlar o kadar tatlı abone ol diyor ki.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Özkan çok tatlı değil mi ama? Özkan lütfen. Gel.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Ay, onun demesini istiyorum. Demesini kaçtı ama. Lütfen Özkan hadi bir kere de videoyu kapatacağım ne olur.
O zaman hadi sor.
Aman at.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar de Özkan benim dediklerimi tekrarlar mısın? Arkadaşlar.
Arkadaş.
Bize abone olun de.
Amanın alt.
Evet arkadaşlar, o arkadaşlar diyemiyor çünkü arkadaşlar diyemediği için abone olun diyor direkt.
Arkadaşlar. Arkadaşlar denizi.
O zaman şey de öp nereden çıktı? Beğenin de.
Benim.
Beğenin.
Benim.
Beğenin.
Benim.
<laughs> İnşallah böyle böyle konuşmayı öğreteceğiz arkadaşlar.
Benim.
Arkadaşlar denize gittiğimizde hemen bunu çıkarın ki ıslanmasın diye çıkaralım. Çünkü kötü olur o zaman. O zaman ıslak ıslak mı giyinecek?
Elbisesini çıkaralım, şey yapalım değil mi? Mayosunu giydirelim ona.
Mayosu yok ki.
Biz alırız. Onu mayosuz herhalde denize sokacak halimiz yok, değil mi?
Ama bunun mayosu var, böyle yüzecek.
Tamam.
Bakın arkadaşlar, bunu çıkarıyoruz.
Evet, kendinden mayosu var onun, kendinden mayolu.
Şöyle çıkarıyoruz, sonra da yüzüyor.
Evet, tamam. Şimdi veda ediyoruz arkadaşlara.
Bakalım bu nasıl? Evet, bay bay.
Çok öpüyoruz sizi. Sizi çok seviyoruz. Gerisini Zeynep söylüyor.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın bu da nasıl?
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.